Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PES 21 oynuyoruz her zamanki gibi. Bugün yine şerefsiz Ege ile maç yapıyorum. Kadro böyle: Mbappe, siktir git. Amına kodum seni. Siktir. Lewandowski değil, Van Basten'i oynatacağız.
Van Basten
<gasps> David Alaba falan hepsi aşağı bak ayrı. Ramos da aşağı yaraydık.
Efe abi yandım.
Ya.
Rummenigge üste bakıyor.
Yaraydık. Vallahi bu maç yaraydık. Evet.
Rummenigge üste bakıyor.
Bu arada arkadaşlar 500 abone oluyoruz. Çok az kaldı lan.
Asi. Rodri'yi çıkartacaktım.
2 güne bir inşallah oluruz ya da bilmiyorum. Bir güne ya da 3 güne.
Evet arkadaşlar, şimdi Efe abi selasını okuyoruz.
Evet, yanımda ekipten.
<laughs> Yeni katıldım ben.
Ekip diyeceğim de arkadaşlar bu arada artık ekibi oluşturacağız. Ege, ben, Mert.
Ben de aynı geldim.
Yani video falan takılacağız öyle. Beraber oyunlar. Ve Futbol Stadyumu YT Samet Efe ile FC Bayern München.
Benim. FC Bayern München. <laughs> O ne amına koyayım.
Tekrardan maça başlıyoruz. Rummenigge'si var abi. Çocuktaki bal bende olsa keşke. Şu anda Roberto Carlos mu olurdu? TikTok bunların hepsi senin değil kankacım. Zaten kanka bak vallahi bak. Oo yedik, bıraktım abi, direkt bıraktım. Bıraktım, direkt bıraktım. Çünkü alma imkanım hiç yoktu. Bana şu anda eğer bana göre şu anda sol taraftan gelirse her türlü gol atar çünkü David Alaba aşağıya bakıyor.
Evet arkadaşlar, o zaman soldan gidiyoruz artık.
Oo. Basmadı, basmadı.
Benimki de basmadı aga. Hadi Grizu. Ananın ağzı Grizu. Grizu hadi. Lovren adamsın. Yedik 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 yedik.
Offside yok.
Asiktir asiktir.
Nereye gidin ya? Nereye gidin? Şu anda iki takım da birazcık saçma oynamaya başladı daha deminki maç gibi. İşte bak David Alaba aşağıya bakıyor ya, çok kötü oynuyor şu anda. Harika. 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 Ah Van Basten, siktin belamızı be.
Hadi hadi Bergüş. Adalet değil bu. O kadar da değil aga. Aga o kadar da değil.
Ne o kadar da değil. Adam gibi vursa kalkmıştım golü ki.
Aga solla vuracaktı.
Solla vurmadı mı zaten?
Düz vurdun, düz vurdun.
Ne bileyim ben aptal Messi'nin öyle bir şey yapacağını. Hector Bellerin. De Ligt. Ceballos, yağmur yağacak büyük ihtimalle ve benim bu videoyu hemen atmam lazım. Her an elektrikler falan kesilebilir. Her an. Evet, David Alaba çok kötü ya. Aşağı bakması o kadar morallerimi bozdu ki şu anda. Abi bu maç çok sıkıntı. Takım çöp şu an, takım oynamıyor bildiğin. Berghuis ne zaman çıktı lan sana?
Aga şey topundan çıktı yani.
Evet.
Hollanda.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Şey kalkanı. Ne kalkanıydı?
Hayır kalkanı falan değil de.
Paul Pogba.
İman kalkanı. Evet, Van Basten müksü bir gol atıyor. Bu eyvah yağmur başladı. Sıçtık, yaraydık. Yemin ederim yaraydık. İnternet. Vallahi elektrikler şu anda kesilirse sıçtım abi. Bak. Bak gördün mü nasıl geçtin? Farkında mısın Ege?
Az siktir, çok yavaş vurdum da.
Çöp gibi geçtin lan bildiğin.
Oğlum bildiğimiz düz adam düz geçiyormuş gibi geçtim, yemin ediyorum ki.
Çok kötü şu anda şey. Delight değil pardon. David Alaba çok kötü oynuyor. Çünkü aşağı bakıyor. Bir şey diyemeyeceğim onun için. Alaba bak sıçtırma kanka. Vallahi videoyu çöp etme.
Çıkart aga.
Yok ki defans yok.
Az siktir.
Ramos da aşağıya bakıyor.
O zaman sıçtım.
Sıçtım işte, çok şanssızım diyorum ya. David Alaba vallahi kanka yapma ya.
Yok yine top alıyor. Mesela oradan Rummenigge'den top alamasaydı gol yemiştim %100.
Kanka bak. Bak baba nasıl paslar atmaya başladılar. Ya öf bak iyice morallerim bozuldu. Birazdan küfür falan etmeye de başlarım ben büyük ihtimalle. Şöyle at onu. Çok temiz. Hızlı. Anladı ama. Şimdi ona. Van Basten. Çok harika. Bir daha harika. Bir daha harika. Neler yapıyorsun Van Basten Ronaldo? Neler yapıyorsun Bay Van?
Sol açım aşağı mı bakıyor benim ya?
Ne oluyor lan?
Şaşırtma.
Şaşırtma değil bence. Sen de şaşırdın Ege.
Yok oğlum ben şaşırtmıyorum.
Geri dön. Çok temizsin be. Abi Messi biraz da kötü oynuyor.
Sakin ol Delight. Şu an tek
Messi biraz kötü oynuyor bu maç. Ona yemin edebilirim. Biraz ama çok değil. Messi artık gir kademeye be dostum be. David Alaba ne olur. Ne olur David Alaba. David Alaba ne olur. Heh.
2-3 dingil orada topu alamıyor.
Evet. Evet. Van Basten salak mısın?
Kimpembe yüzünden gol yiyordum.
Ya yemin ederim salak durup dururken kaydı. Hiçbir şey yokken kaydı. Sana yemin ederim hiçbir şey yokken kaydı abi. Durup dururken kaydı anasını satayım adam ya.
Vallahi benim işime yarıyor kayması. Asiktir asiktir. Okey Delight Delight. Sakin ol sakin. Bada.
Mükemmel ne? Mükemmel fırsat gelmişti abi. 2-1 tamam da beleş gol gitti ya.
Ya hakkım benim ya. %52 ben oynuyorum hakkım.
%2 anasını satayım.
%52.
Tam %2 fazla yani.
Olabilir oğlum ya. %2 fazla ama 1-0 önde, X1 2-1 öndesin.
Van Basten vallahi billahi salak salak iş yapıp benim... Kanka sizin amacınız ne? Amaçları ne yani?
<laughs> Çok saçmaydı yemin ediyorum.
Kendi kendine vücut çalımı niye atıyorsun Ronaldo? Kafayı falan mı üşüttün aga? Amına koyayım kafayı falan mı üşüttün?
Saçma, yemin ederim çok saçma ya. David Alaba'yı çekeceğim mecbur. İçerisi çok boş. Çocuk o kadar basit geldi ki anlatamam ya. Ya bildiğin Rummenigge ile bildiğin şey gibi bu.
O David Alaba'nın yanında kim var aga?
<clears throat> Bilmiyorum. Kimin maçı söyleyeyim?
O çok saçma.
<clears throat> Kimin maçını söyleyeceğim bak. Heh, Türkiye şey maçı var ya, Galler. Orada Gareth Bale'in kornerden bizim takımın ağzına sıçıyor böyle. Kenardan gidiyor gidiyor mal gibi. Beleşe gidiyor. Bir vuruyor. Pası bir veriyor. Hani gol yiyoruz. Aynı o şekilde bak. Aynı ya.
Çok çok rahat geldi.
Gitti kanattan Rummenigge gitti. Düz düz koştu. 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 Attı pası, gol. Allah için saçmalamayın. Hadi iman kalkanı Pogba. Van Basten. Harika değilsin. Çöpsün abi. Abi çöp ya. Sana yemin ederim bu efsanevi şey çöp. Van Basten. Zaten ben de o kadar şanssızım ki abi. Hiç olmayacak. Aga yemin ederim ben böyle işin anasını avradını sikeyim ya.
Çok saçma.
Ya sikerim anasını avradını.
Sizin defans çok kötü.
Bu ne böyle be ya? Neyi koyayım amına koyayım? Forvetleri mi koyayım defansa? Ne yapayım? Şaşırdım ki. Yavaş vurdum bak yanlışlıkla. Telefon ateşe büründü. Benim telefon ne zaman ısınsa basmamaya başlıyor. Onu fark ettim. Hayır, öne oyna. Öne oynamam daha mantıklı şu an. Yemin ederim ki var ya bütün moralim sikildi ya. Sana yemin ederim bütün Aga ne yapıyorsunuz aga, kafayı mı üşüttünüz?
Sizin defanslar çok kötü.
Ne niyetiniz ne niyetiniz ne amına koyayım ya, niyetiniz ne aga ne? Niyetini söyle bana, ne niyetin amına koyayım senin ya? Şuna bak ya, top çıkmıyor.
<laughs> Çok saçma bir maç geçirdim ben şu anda.
Bu ne? <clears throat> Boğazım acıyor şu anda.
Çıldıracağım.
Saçmalama Pogba. Yemin ederim ki saçmalama aga. Bak vallahi saçmalama. Top yanından geçiyor, dokunmuyorsun amına koyayım ya. Aa ben normalde videolarda küfür etmiyordum. Etmiyordum. Ben videolarda küfür etmiyordum abi.
Vallahi bir beleş daha gol yersem kafayı yiyeceğim en sonunda. Artık you kendi kalene girsen amına koyayım seni var ya, takımı silerdim ya. Aşırı ciddiyim bak. Bildiğin takımı silerdim abi. Sikerim. Hiç olmayacak yerde gelen mesaja bak. Bilmem ne PUBG yayını açtı. Ananın ama açsın yayını. Evet.
Saçma saçma, vallahi çok saçma.
Şöyle.
Yemin ediyorum çok saçma. Vallahi çok saçma.
Çok. Tam dokun. Abi bak 45. dakikadan beri mi ne? 50'den beri mi ilk hatam. Bak ilk hatamı yaptım. Orada da golü attık. İlk atakta. Böyle bir şey olacağını biliyordum. O kadar yakın pasta ara pas atılmaz zaten. Salaklık bende. Ama bunu atmam lazım. Van Basten kanka aradan kaçsana, kafayı yiyeceğim ya. Ya aradan kaçsa gol ya. He Ronaldo. Hadi be. Kaçtın ama çok geç kaldın. Bak kaçtın, ondan bir şey demeyeceğim. Kaçtın ama aşırı geç kaldın abi. Evet. Delight'tan geçmiyor ki anasını siktimin topu. Şuna bak, kime atarsam atayım top Ege'nin oyunculara çarpıyor. Bildiğin çarpıyor ya durup dururken. Vallahi bu maç yenilmek istiyorum ya. Çıldıracağım ya. Yine de ben yeniyorum abi. Oha.
90 artı 2'de.
3-1'den mi comeback yaptım abi?
Evet.
Siktir oradan. Bu kadar kötü olma rağmen yenemediysen senin Allah belanı vermesin Ege.
Sonlarda benim defans boklaştı oğlum.
Oha, neyse arkadaşlar. Video güzeldi böyle. İşte abone olabilirsiniz 500 abone olduğunda. TikTok'a da gidebilirsiniz. Ege'nin kanalına da gidebilirsiniz. Mert'e de uçabilirsiniz. Ekipteyiz sonuçta. Öyle yani. Like atabilirsiniz. Allah'a emanet. Yarın görüşürüz. Bay bay.